Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle Ramazan'a özel tel kadayıf yapacağız. Tel kadayıfın malzemelerini öncelikle sayalım. Ben bir kilo tel kadayıf aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar biraz yapışık haldeydi. Şöyle çözmeniz gerekiyor. bir kilo tel kadayıfa üç yüz gram, bir paketten biraz fazla tereyağı aldım. Ee, dört yüz gram kadar da ceviz, yani bu da iki buçuk bardak yapıyor. iki buçuk bardak e, ceviz. E, eğer tüm tümse cevizlerinizi robottan çekmeniz lazım. Biraz da bekmezim var. Bekmezi de kadayıfın kızarması için kullanacağım. Şimdi kadayıfımızı yapmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar tereyağımı tepsinin alt kısmına sürüyorum. Tereyağının oda sıcaklığında olmasına önem verin. Daha iyi sürülür. otuza kırk bir kiloluk baklava tepsisi. Dediğim gibi üzerine e, alt kısmına biraz tereyağı sürdüm. Yani tereyağının üzerine biraz bekmez sürdüm. Ve e, bekmezimin e, sebebi kadayıfımın kızarması olacak. bir kiloluk kadayıf almıştım, tel kadayıf. İkiye böldüm ben şöyle. Bunun sebebi bir kabını altına döşeyeceğim. Ceviz katacağım ve ikinci katına tekrar tel kadayıf döşeyeceğim. Ve hazırlayacağız. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Tepsimizin her bölgesini güzelce kadayıfla kapatıyoruz. Arkadaşlar güzelce kadayıfımızı döşedik. Bir tabak yardımıyla bastırabilirsiniz. Tel kadayıf daha iyi tepsiye yapışması için, daha düz çıkması için diğer tarafını. Daha sonra dört yüz gram iki buçuk bardak ceviz demiştim. Cevizimi şöyle yakından göstereyim. Küçük küçük kıymanız lazım bu şekilde. Şimdi her bölgesine gelecek şekilde üzerine serpiyoruz. Evet arkadaşlar, cevizimizi güzelce serptikten sonra diğer kaba ayırdığım tel kadayıfı üzerine serpeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, üst kısmının kadayıfını da bu şekilde döşüyoruz. Hiçbir boşluk kalmaması gerekiyor. Daha sonra varsa elinizde şöyle bir düz tabakla tabakla düz bir şekilde bastırdıktan sonra arkadaşlar, tepsiniz varsa şöyle üzerine katıyoruz. Ve üzerine bir ağırlık katıyoruz. on dakika boyunca böyle beklesin bir kenarda. Biz şerbetimizi hazırlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şerbetimize altı bardak şeker, yedi bardak su kattık. İyice karıştırıyoruz. Bir dilim de limon katacağız kaynamaya yakın. Şimdi yavaş yavaş tüpün üzerine alalım arkadaşlar. Arkadaşlar kadayıfımızı yüz seksen derece olan fırınımıza katıyoruz ve otuz dakika veriyoruz. Süremiz dolduktan sonra arkadaşlar tepsiyi çıkarıp e, ters çevireceğiz. Ters çevirmek için başka bir tepsinin yardımına ihtiyacımız var. Ters çevirip tekrar ocağa atacağız ve on dakika bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, şerbetini çekmiş gördüğünüz gibi. Şerbetini başka bir tezgahta verdim. Şu an burada e, kesimini ve süslemesini yapacağız. Kadayıfımız çok güzel görünüyor. Şimdi ben dörde beş keseceğim. yirmi dilim yapacağım. Siz istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Önce ortadan. Arkadaşlar ben cevizli baklavayı Antep fıstığıyla süsleyeceğim. Daha güzel bir görüntü elde ediyoruz. Siz farklı süslemeler de yapabilirsiniz. Ceviz katabilirsiniz her bir dilime. Arkadaşlar şimdi sunum tabağına alıyoruz. Çatal yardımıyla. Şöyle size göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Katmanına iyice bakabilirsiniz arkadaşlar.
Kadayıfımız hazır. Herkese afiyet olsun. Bizi takip edip abone olursanız çok seviniriz. Haftaya başka bir tatlıyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ramazan ayı boyunca tatlı yapacağız. Umarım daha güzel lezzetler ortaya çıkarırız. Görüşmek üzere.